Rum Yönetim Başkanı Anastasiadis'in Kıbrıs Türk ve Kıbrıs taraflarının müzakerelerin başlamasına ilişkin ortak açıklaması çerçevesinde son bir öneri sunacağı, bu önerinin kabul görmemesi durumunda ise başka alternatif arayacağı iddia edildi. Simerini haberinde Rum Yönetim Başkanı Anastasiadis'in dün Rum Siyasi Parti Başkanlarını bilgilendiren toplantısında Kıbrıs Rum tarafının ortak açıklama ilişkin yeni önerilerine değindiğini yazdı. Rum Dışişleri Bakanı Yanis Kasoulides, İngiliz meslektaşı William Hague'la Brüksel'de görüştü. Filefteros gazetesi görüşmenin geçtiğimiz günlerde yapılan Avrupa Birliği Genel İşler Konseyi toplantısı çerçevesinde gerçekleştiğini yazdı. Habere göre ikili görüşmede Kıbrıs karasularındaki Türk tahriklerini ve Barbaros gemisini ele aldıklarını söyledi. Kasoulides, Başkan Anastasiadis'in gelecek ay Londra'ya düzenleyeceği ziyarette Kıbrıs sorunuyla Güney Kıbrıs-İngiltere ilişkilerinin ele alınacağını kaydetti. Rum gazeteleri Kuzey Kıbrıs'ta çalışan Rum işçi ve müteahhit bulunup bulunmadığı konusunu mercek altına aldı. Filefteros, Kıbrıs Türk işçilerin Güney Kıbrıs'ta çalıştığını bilindiğini, bununla birlikte bazı Rum işçi ve müteahhitlerin de Kuzey Kıbrıs'ta çalıştığına dair bazı bilgiler bulunduğunu yazdı. Bir kaynak şu ana kadar kuzeyde çalışan Rum işçiler ve müteahhitlerle ilgili herhangi bir gösterge bulunmadığını, ancak bu konunun teyit edilmesinin veya yalanlanmasının da kolay olmadığını kaydetti. Avrupa Birliği İstikrar Mekanizması Troika ile anlaşması uyarınca Güney Kıbrıs'a belli kriterleri yerine getirmesi koşuluyla vereceği dokuz milyar euronun yüz milyonu dün serbest bırakıldı. Haravgi'nin haberine göre Güney Kıbrıs güncelleştirilmiş memorandum uyarınca serbest bırakılan dokuz milyar euronun dört nokta altı milyarlık bölümünü aldı. Haberde geriye kalan miktarın iki bin on altı yılına kadar üç ayda bir verileceğini ve önümüzdeki günlerde Uluslararası Para Fonu'ndan da seksen altı milyon euroluk mali yardımın verilmesini onaylamak üzere toplanmasını beklendiği belirtildi. Güney Kıbrıs'ın tek yanlı ilan ettiği sözde münhasır ekonomik bölgesi içindeki on ikinci parselde petrol çıkarma perspektifinin Noble Enerji Şirketi'nin ikinci önceliği olduğu haber verildi. Filefteros, petrol ilgili sondaj iki bin on dört sonu iki bin on beş başları doğalgazdan daha fazla zaman ve ön çalışmaya ihtiyaç duyuluyor başlıklarıyla iç sayfadan verdiği haberde şirketin Doğu Akdeniz çalışmalarından sorumlu başkan yardımcısının dün telekonferans aracılığıyla Rum gazetecilere yaptığı açıklamada Güney Kıbrıs'ın sözde münhasır ekonomik bölgesindeki petrol çıkarma perspektifinin Noble Enerji'nin ikinci önceliği olduğunu söylediğini yazdı.